Terörist kaçtı. İşte çatışmalar şu anda Haseke'nin Guveyra mahallesinde halen devam ederken siviller de evlerini terk etmeye başladı. Bu arada cezaevinden kaçan DAEŞ'li teröristler de sivillerin terk ettiği evlere girerek PKK, YPG terör örgütüyle çatışmaya girdi. Yerel kaynakların verdiği bilgiye göre aralarında 4 sivilin de bulunduğu 100'e yakın kişi hayatını kaybetti. Bunların içerisinden 80'i PKK, YPG'li terörist, diğer 20'sinin ise DAEŞ'li terörist olduğu bilgisi var. Halen çatışmalar Haseke'nin kırsalındaki mahallelerde devam ediyor. Çünkü evlerini terk eden sivillerin olduğu noktalar, yani o evlere DAEŞ'li teröristler girmiş durumda ve çatışmalar şiddetli şekilde devam ettiği bilgisi var. Peki bu sanayi hapishanesinde DAEŞ'li teröristlerin kaçtığı, PKK, YPG'nin elindeki DAEŞ'li teröristler burada nasıl kaçtı? Tabii dediğim gibi iki bomba yüklü araçla saldırı düzenlendi. Bu hapishanede, yani sanayi hapishanesinde yaklaşık 54 ülkeden 5000 DAEŞ'li terörist var. Evet, 5000 DAEŞ'li teröristin bulunduğu hapishanede isyan çıktı ve DAEŞ'li teröristlerin büyük kısmı kaçtı. Aslında bu DAEŞ'li teröristler 2017 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Rakka ve Deir Zor'a düzenlediği operasyon sırasında yakalanan ve Amerika'nın PKK, YPG terör örgütüne teslim ettiği DAEŞ'li teröristlerdi.